İlke TV ekranlarından tekrar merhabalar değerli izleyenler. Saatlerimiz 15'i gösteriyor. Haber zamanıyla karşınızdayız. İstanbul'da sosyal medya üzerinden boykot çağrısı yapan 16 kişi gözaltına alındı. Gözaltılar İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın nefret ve ayrımcılık ile halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamalarıyla resen soruşturma başlatılması üzerine gerçekleşti. Avukatın Sesi inisiyatifinden avukatlar gözaltına alınanların Vatan Caddesi'nde bulunan İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldüklerini açıkladı. Avukat Kerem Bütün de X hesabından yaptığı açıklamada boykot soruşturmaları ve gözaltılar sürüyor. Şimdilik 16 kişilik gözaltı listesi var dedi ve sürecin takipçisi olacaklarını belirtti. Gözaltına alınan 16 kişi arasında psikiyatrist Muhammed Enes Özel ve oyuncu Cem Yiğit Üzümoğlu gibi isimler de yer alıyor. Üzümoğlu Şakir Paşa ailesi Mucizeler ve Skandallar dizisinde Cevat Şakir karakterini canlandırıyordu. Tabii bu boykot paylaşımlarının yankıları da devam ediyor. Boykot çağrısı yapan oyuncular Rojda Demirer ve Alican Yücesoy X hesaplarına erişim engeli geldiğini duyurdu. Öte yandan Cumhuriyet Halk Partisi'nin de boykot sitesi de mahkeme kararıyla erişime engellendi.
Yurt genelinde yapılan boykot çağrılarının etkileri sürüyor. Boykot çağrılarına destek veren oyuncular Rojda Demirer ve Alican Yücesoy'un X hesaplarına erişim engeli getirildi. Haberi Instagram üzerinden duyuran Demirer, tweetlerim amacına ulaşmış demek dedi.
Ama ikincisini dönüp bakamadım tabii ki. Şey diyorum hatta Twitter'a gidip yazsam mı biraz önce.
Dizi başlıyor.
Aynı platformdan paylaşım yapan Alican Yücesoy ise, önce X'i boykot etmemiz gerekiyordu belki de. Beni oralarda ararsanız artık bulamayacaksınız ifadelerini kullandı. Öte yandan boykot listelerinin paylaşıldığı sitelere de erişim engelleri gelmeye devam ediyor. CHP'nin boykot listesini paylaştığı boykotyap.com'un ardından boykotyap.net'te mahkeme kararıyla erişime engellendi.
Arkadaşlar dün İstanbul'da hep birlikteydik.
CHP lideri Özgür Özel karara tepki gösterdi.
Volkan Konak'ın
X Türkiye ve Global Affairs'a açık çağrımdır. Bu millet cuntacıların medya düzenini yıktı geçti. Bugüne kadar yüzlerce sayfayı nasıl olsa anlaşılmaz diyerek kapattığınızı biliyoruz. Siz bugün antidemokratik uygulamalara alet olursanız, erişim engeli taleplerini uygularsanız bu millet size ne yapar iyi düşünün.
bunu o dakika soruşturma açıp açığa alsalar dönüp ben bunu burada konu etmem, ifade etmem. Ama
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik kent uzlaşısı soruşturmalarında adı geçen sosyolog Azat Barış, Cumhuriyet Gazetesi'nden Barış Terkoğlu'na konuştu. Kendisine yönelik iddiaları itibar suikastı olarak nitelendiren Barış, bu dosyada hukuki bir şey yok, hukuki değil siyasi bir kurgu var dedi.
Cumhuriyet yazarı Barış Terkoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik kent uzlaşısı soruşturması kapsamında hakkında gözaltı kararı çıkarılan Spectrum House Genel Direktörü ve eski HDP eş Genel Başkan Yardımcısı Azat Barış ile konuştu.
Çok önemli bir soru çünkü şöyle bir şey oldu. Katliam öncesi Ezdiler gerçekten doğayla iç içe yaşıyorlardı ve
Suçlamaların siyasi saiklerle kurgulandığını belirten Barış, 19 Mart operasyonu için bir terörist gerekiyordu, ben seçildim dedi. Azat Barış, kent uzlaşısı sürecinde rol aldığı iddiasını reddetti. Hukuki değil siyasi bir kurgu var dedi.
Kent uzlaşısı DEM Parti tarafından seçim deklarasyonu olarak duyurulmuş, parti yetkilileri tarafından kamuoyuna açıklanmış bir seçim stratejisidir. Bu sürecin hiçbir aşamasında yer almadım. Herhangi bir karar alma sürecinde olmadım. Bir örgütle bağlantım söz konusu değildir. Partilerden üstün bir rolün bana yüklenmesi bu komplo ve kumpasın içinin ne kadar boş olduğunu gösteriyor.
Bu değerlere bir saldırıdır Ezidilere karşı girişilen her katliam.
Barış, CHP'li isimlerle herhangi bir pazarlık yapmadığını da söyledi.
Ekrem Bey'le düzenli görüştüğüm yönündeki iddialar tamamen temelsiz ve kasıtlı bir algı operasyonunun parçasıdır. Halkların Demokratik Partisi'nde görevler aldığım dönemde resmi temsilci olarak görüşmeler yaptım. Ancak görevimden ayrıldıktan sonra Ekrem Bey ile herhangi bir görüşmem olmadı. Bana yöneltilen bu itham CHP ve DEM Parti'nin kurumsal yapısına ve karar alma süreçlerine hakarettir.
Çok önemli bir soru çünkü şöyle bir şey oldu.
Barış hakkında soruşturma başlatılmadan önce Almanya'da araştırma amacıyla bulunduğunu söyledi. Yurt dışına çıkışımın soruşturmayla ilgisi yok. Tüm yasal prosedürleri yerine getirerek seyahat ettim dedi. Kendisi hakkında çıkan haberleri yalanlayan Barış, hiçbir cezasının olmadığını, adli sicil kaydının temiz olduğunu ve hakkında süren tek davanın HDP'nin bir basın açıklamasıyla ilgili olduğunu belirtti. DEM Parti Antalya Milletvekili Saruhan Oluç da geçtiğimiz günlerde Meclis Genel Kurulu'nda konuşmuş, Barış'a yönelik söylemlere tepki göstermişti.
Gerçeği eğip bükerek kendi lehine çevirmeye alışmış olanlar hakikati dillendiren bir akademisyeni terörist olarak sunmakta en ufak bir tereddüt dahi göstermemektedirler. Hakikati dillendiren herkesin susturulmak istendiği bir süreçtir. Nedir dert? Kürtler batıda belediye yönetimlerine ortak olamazlar diyor savcı yazdığı fezlekede. Irkçı ve
Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Mart ayında gazetecilere yönelik hak ihlalleri raporu yayımladı. Rapora göre Mart ayında 21 gazeteci gözaltına alınırken 8 gazeteci tutuklandı. 17 gazeteci ise kötü muameleye maruz kaldı.
Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Mart ayı gazetecilere yönelik hak ihlali raporunu yayınladı. Rapora göre Mart ayında 21 gazeteci gözaltına alındı. 17 gazeteci fiziki şiddet ve kötü muameleye maruz kaldı. 8 gazeteci tutuklanırken gazeteci İsmail Saymaz'a da ev hapsi verildi. Rapora göre 29 Mart itibariyle tutuklu gazeteci sayısı 40'a yükseldi. Nevroz ve Saraçhane'deki eylemleri takip eden 3 yabancı gazeteci ise sınır dışı edildi. Raporda medya kuruluşlarına yönelik engelleme ve sansüre ilişkin veriler de paylaşıldı. Buna göre bir kanala 10 gün ekran karartma, 4 kanala toplam 18 program durdurma cezası verilirken kanallara idari para cezası yağdı. Raporda dijital medya mecralarında erişim engeli getirilen 700 hesaptan 269'unun gazeteci, gençlik ve kadın örgütlerine ait olduğu belirtildi. Ekonomik sebeplerle kapanan veya küçülmeye giden basın kuruluşlarına da değinildi. Artı Gerçek, Medyascope ve 10 Haber'in küçülmeye gitmesinin ardından Gazete Duvar'ın kapandığı ve Amerika'nın Sesi'nin Trump'ın isteği doğrultusunda kapandığı hatırlatıldı. Raporda Mart ayında gazetecilere dönük yaşanan hak ihlallerine ilişkin açığa çıkan veriler, Türkiye'nin basın özgürlüğü karnesinde kara bir leke olarak yer almıştır ifadelerine yer verildi.
Gezi piyanisti olarak bilinen Davide Mortello sınır dışı edildiğini duyurdu. Sosyal medya hesabından Mortello'nun Kadıköy'de vermek istediği resital öncesi piyanosuna el konulmuştu. O resital yapılamamıştı. Bugün de sınır dışı edildi. Gezi piyanisti olarak bilinen Taksim Meydanı'ndaki gezi eylemleriyle gündeme gelen Davide Mortello, 2 Nisan'daki boykot çağrılarının ardından Kadıköy'de resital vermek istediği sırada engelle karşılaşmış, piyanosuna el konmuştu. Mortello, Instagram hesabından paylaşım yaparak sınır dışı edildiğini duyurdu. Piyanist Mortello, nihayet demokratik dünyaya geri döndüm diyerek yaşadığı süreci anlattı. Mehmet Ayvalıtaş Meydanı yakınlarında 20 polis memuru tarafından yakalanıp gözaltına alınır alınmaz polisler beni Instagram'da bu akşam çalmayacağım şeklinde 20 dakika boyunca bir paylaşım yapmaya zorladı. Davide Mortello sınır dışı edildiğini de duyurarak sınır dışı edildikten sonra da takip edildiğini söyledi. Karakolda römorkümü arabamdan ayırmaya çalıştılar. Bunu başaramadılar ancak römorkun hidrolik fren sistemine zarar verdiler. Başta fark etmedim. Ama Bulgaristan sınırına vardığımda römorkun lastiklerinin bozuk hidrolik fren sistemi nedeniyle aşırı derecede ısındığını gördüm. Kadıköy'den Bulgaristan'a kadar süren yolculuk boyunca arabam zorlansa da sivil polisler tarafından takip edildiğim için durmadım. Bir benzin istasyonunda mola verdiğimde polislere kaldığım otelin anahtarlarını geri veremediğimi, onları otel sahibine iletmelerini rica ettim.
Reel sektörde talep daralmasıyla birlikte iflasın eşiğine gelen şirketler peş peşe konkordato başvurusu yani iflas başvurusu yaparken ilk çeyrekteki başvuru sayısı %72 artmış oldu. Sektördeki daralmadan en çok etkilenenler ise tekstil, inşaat ve metal sanayi kolları oldu.
Ekonomide yaşanan talep daralması reel sektörde işleri zorlaştırırken finansal sıkıntılar yaşayan şirketlerin konkordato başvuruları da artıyor. 2023'te toplam 1723 konkordato başvurusuyla rekor kırılırken bu yılın ilk çeyreğinde de bu sayıyı geçen yılın aynı dönemine göre %172 arttı, 583'e ulaştı. Sadece Mart ayında 189 şirkete konkordato geçici mühlet kararı verildi. Ocak ayında bu sayı 231, Şubat ayında ise 163'tü. Öte yandan yılın ilk 3 ayında en fazla konkordato başvurusu 39 dosyayla tekstil sektöründen geldi. Tekstil sektörünü 27 dosyayla inşaat sektörü, onu da 22 dosyayla metal ürün imalatı, 21 dosyayla plastik ve 19 dosyayla mobilya takip etti. Mahkemeler tarafından reddedilen konkordato başvurularının sayısı ise Mart'ta 79, yılın ilk ayında ise 246 oldu. Mart ayında 18 şirkette iflas ederken Ocak, Şubat ve Mart ayının toplamında 43 iflas kararı çıktı.
TÜİK ve ENAG Mart ayına ilişkin enflasyon verilerini açıkladılar. TÜİK'e göre enflasyon Mart'ta %2.46, yıllık bazda ise %38.10 oranında gerçekleşti. ENAG ise Mart ayı enflasyonunu %3.91, yıllık enflasyonu ise %75.20 olarak hesapladı.
Türkiye İstatistik Kurumu ile Bağımsız Araştırma Grubu ENAG, Mart ayına ilişkin tüketici ve üretici fiyat endekslerini açıkladı. TÜİK verilerine göre Mart ayında tüketici fiyatları aylık bazda %2,46 arttı. Yıllık bazda artış ise %38,10 olarak kaydedildi. Üretici fiyatları aynı dönemde aylık bazda %1,88, yıllık bazda %23,50 olarak gerçekleşti. Mart ayında yıllık olarak en yüksek artış %80,42 ile eğitim grubunda gerçekleşti. Eğitimi %68,63 ile konut ve %46,74 ile alkollü içecekler ve tütün grubu izledi. Aylık bazda ise en yüksek artış %9,96 ile alkollü içecekler ve tütün grubunda görüldü. Bu grubu %4,94 ile gıda ve alkolsüz içecekler, %4,68 ile eğitim grubu izledi. Mart ayında enflasyona en yüksek katkı 1,23 puanla gıda ve alkolsüz içeceklerden geldi.
ENAG verilerine göre ise Mart ayında tüketici fiyatları aylık bazda %3,91 arttı. Yıllık enflasyon ise 75,20 olarak hesaplandı.
Çanakkale açıklarında göçmenleri taşıyan bir bot battı. İlk belirlemelere göre 5 göçmen yaşamını yitirirken 25 göçmen ise kurtarıldı.
Çanakkale'nin Ayvacık açıklarında göç etmeye çalışan mültecileri taşıyan bot battı. Sahil Güvenlik Kuzey Ege Grup Komutanlığı ekiplerine gelen ihbar üzerine ekipler lastik bottaki 25 kişiyi kurtararak karaya çıkarttı. İlk belirlemelere göre 5 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Kurtarılan göçmenler sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından ambulanslarla Balıkesir ve Çanakkale'deki hastanelere sevk edildi. Sahil güvenlik ekiplerinin arama çalışmaları sürüyor.
Değerli izleyenler, bir son dakika gelişmesini sizlerle paylaşalım. Bültenimizin başında paylaşmıştık bu boykot gözaltılarına dair. Boykot çağrısı yapan 11 kişi adliyeye sevk edildiler. Aralarında ünlü oyuncu Cem Yiğit Üzümoğlu da var. Şu saat itibarıyla boykot çağrısı yapıp gözaltında olanlar artık Çağlayan Adliyesi'ne sevk edilmiş bulunuyorlar. Biz de gelişmeleri aktarmaya devam edelim İsrail ordusuyla. İsrail ordusu Suriye'de birçok noktaya saldırılar düzenledi. Saldırılarda hedef olan yerler arasında başkent Şam, Hama, Humus ve güneydeki Dera kırsalı da bulunuyor. İsrail'e ait savaş uçakları bu bölgelerde askeri üs ve diğer askeri yapıları hedef aldı. Başkent Şam'daki saldırılar Berze mahallesinde bulunan bilimsel araştırma binasını hedef aldı. Hama kentinde ise T-4 askeri havaalanına çok sayıda roket atışı yapıldı. Havaalanı tamamen kullanılamaz hale geldi. Son zamanlarda T-4 askeri üssünün Türkiye'ye devri gündemdeydi. İsrail'in Jerusalem Post gazetesi bu son saldırıların Türkiye'ye bir mesaj olduğunu ve uyarı niteliği taşıdığını iddia etti. Gazeteye konuşan adı açıklanmayan bir İsrailli yetkili, hava saldırıları Türkiye'ye bir uyarıdır. Türkiye'de askeri üs kurmayın ve İsrail'in Suriye'deki faaliyetlerine karışmayın diye konuştu. Evet, İsrail ordusuyla devam edelim. Gazze'deki saldırılarını sürdürüyor. Gece düzenlenen saldırılarda en az 41 Filistinli öldürüldü. Kara harekatına hazırlanan ordu Gazze'lilere bazı bölgeleri de boşaltma emri verdi.
İsrail ordusu Gazze şeridinde saldırılarını sürdürüyor. Han Yunus kentini hedef alan savaş uçakları bombalamalardan kaçıp sığınan Filistinlilerin kaldığı bir çadır kenti ve bir binayı vurdu. Saldırı sonucunda onlarca Filistinli yaşamını yitirdi. Geniş çaplı kara harekatına hazırlanan İsrail ordusu, Gazze'nin birçok noktasında halka bölgeyi boşaltma emri verdi. Ordu halka Gazze şeridinin batısında ilan edilen güvenli bölgelere sığınma talimatında bulundu. Söz konusu güvenli bölgelere dair net detay ve kesin lokasyon bulunmuyor. İsrail ordusu ayrıca daha önce güvenli bölge olarak ilan ettiği noktaları vurdu. Birleşmiş Milletler İsrail'in Hamas ile vardığı ateşkesi bozup yeniden başlattığı saldırılar sonucunda 142 bin Filistinlinin yerinden edildiğini bildirdi.
Suriye'nin sahil kesimlerinde Alevilere yönelik gerçekleşen katliamlar Avrupa'da protesto edildi. Uluslararası Af Örgütü de Suriye'de Alevilere yönelik 32 cinayeti doğrulayabildiklerini açıkladı.
Suriye'de Alevilere yönelik gerçekleşen katliamlara Avrupa'daki Alevi örgütlerinden de tepki geldi. İsviçre'nin Cenevre kentinde Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği önünde eylem düzenleyen aktivist ve sivil toplum gönüllüleri, uluslararası kamuoyunu durum karşısında harekete geçmeye çağırdı. Suriye'de Alevi kadınların cihatçı çetelerce kaçırılıp tecavüze uğrayıp katledildiğini ifade eden eylemciler, konu hakkında Birleşmiş Milletler yetkilileriyle de görüştü. Öte yandan Uluslararası Af Örgütü Suriye'de son dönemlerde Alevileri hedef alan 32 kasıtlı cinayet vakasını doğruladıklarını bildirdi. Af Örgütü Suriye'nin sahil bölgesinde gerçekleşen eylemlerin savaş suçu teşkil ettiğini belirterek olaylardan Şam yönetimini sorumlu tuttu. Uluslararası Af Örgütü'ne konuşan görgü tanıkları, silahlı kişilerin kişileri Alevi olup olmadıklarını sorduktan sonra tehdit ettiğini veya öldürdüğünü ifade ediyor. Öldürülen bazı kişilerin ise Baas rejimi tarafından işlenen suçlardan sorumlu tutulduklarını belirtiyor.
The robust, welcome response to this aggression standing in sharp contrast to the failure of the international community to apply human rights consistently everywhere for everybody.
Uluslararası Af Örgütü Genel Sekreteri Agnes Callamard, işlenen suçlarla ilgili hızlı, bağımsız, etkili ve tarafsız soruşturmaların yürütülmesi ve faillerinin bulunup cezalandırılması çağrısında bulundu.
Still, the response to Russia's invasion of Ukraine give evidence of what can be done when there is political will. Global condemnation.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump dünyanın merakla beklediği gümrük vergilerini açıkladı. Avrupa Birliği'nden ithalata %20 vergi uygulanan Trump'ın uyguladığı bu vergiler tepkilere neden oldu. Türkiye'nin de gümrük vergisi belirlenmiş oldu. Oranı %10 olarak belirlendi.
ABD Başkanı Donald Trump yeni gümrük tarifelerini açıkladı. Buna göre ABD, Avrupa Birliği'nden ithalata %20 tarife uygulayacak.
In a few moments, I will.
Çin'den yapılan ithalata ise %34 tarife uygulayacak.
Other nations got rich and powerful.
Trump kendilerine zarar veren ticaret duvarlarını yıkacaklarını belirterek ABD'nin altın çağı geri geliyor.
But now it's our turn to prosper, and in so doing, use trillions and trillions of dollars to reduce.
Bugün ekonomik bağımsızlığımızı ilan edeceğiz dedi.
China, 67%. That's tariff.
Çin ABD'ye %67 vergi uyguluyor. Biz %34 vergi uygulayacağız. Avrupa Birliği zor bir rakip. Bizi soydular. Biz de %20 vergi getiriyoruz. Trump ayrıca Vietnam'a %46, Tayland'a %36, Tayvan'a %32, İsviçre'ye %31, Güney Kore'ye %25, Japonya'ya %24, Malezya'ya %24 ve Britanya'ya %10 vergi tarifesi açıkladı. Türkiye'nin gümrük vergisi oranı ise %10 olarak belirlendi. İthal otomobillere %25 gümrük vergisi uygulayacaklarını da hatırlatan Trump, karşılıklı tarifelerin ABD'de tüketicilere daha güçlü rekabet ve daha düşük fiyatlar getireceğini savundu.
Instituting reciprocal tariffs on countries throughout the world.
Trump'ın açıklaması Avrupa Birliği'nde tepkiyle karşılandı.
This is one of the most
President Trump's announcement of universal tariffs on the whole world, including the European Union, is a major blow to the world economy.
Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, gelişmenin dünya ekonomisine büyük bir darbe vurduğunu savunarak bundan derin üzüntü duyduğunu vurguladı.
I deeply regret this choice.
Küresel ekonomi büyük zarar görecek, belirsizlik artacak ve korumacılık daha fazla yükselecek. Bunun sonuçları dünya çapında milyonlarca insan için korkunç olacak. Milyonlarca yurttaş daha yüksek market faturalarıyla karşı karşıya kalacak. İlaçlar ve ulaşım daha pahalı olacak. Enflasyon artacak.
Belirsizliğin artacağını ifade eden von der Leyen, tedarik zincirlerinin bozulacağını, külfetli bir bürokrasinin ortaya çıkacağını ve ABD ile iş yapmanın maliyetinin büyük ölçüde artacağını belirtti. Küresel ticaret sisteminde bir düzen kalmadığına işaret eden von der Leyen, ABD'nin ticaret ortaklarını karmaşa ve kaos içine soktuğunu savundu. Von der Leyen, Avrupa'nın çıkarlarını ve değerlerini savunacaklarını belirterek sorunların müzakere yoluyla giderilebileceğini anlattı.
But we are now preparing for further to protect our interests, our businesses, if negotiations fail.
Türkiye Kupası çeyrek final maçında Fenerbahçe ve Galatasaray karşı karşıya geldi. Maçı 2-1 Galatasaray kazanırken maça yine çıkan olaylar damga vurdu. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un burnunu sıkarken 5 futbolcu da kırmızı kart gördü. Maçta taşkınlık yaptıkları iddiasıyla 43 kişi hakkında da işlem başlatıldı.
Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde Galatasaray deplasmanda Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup ederek yarı finale yükseldi. Galatasaray yarı finalde Tümosan Konyaspor'un rakibi oldu. Şükrü Saracoğlu Stadyumunda oynanan mücadelede sarı kırmızılı ekibin gollerini Victor Osimhen kaydederken Fenerbahçe'nin golü ise Sebastian Szymanski'den geldi. Karşılaşmanın 84. dakikasında ise tansiyon yükseldi. Victor Osimhen ile Mert Müldür arasında çıkan tartışmaya diğer futbolcular da dahil olunca ortalık bir anda karıştı. Bu olaydan sadece birkaç dakika sonra ise yedek kulübeleri arasında kavga çıktı. Yaşanan kavgalar nedeniyle güvenlik güçleri sahaya girdi. Pozisyonun ardından Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz ve Kerem Demirbay, Fenerbahçe'de ise yardımcı antrenör Salvatore Foti, Fred ve Mert Hakan Yandaş kırmızı kart gördü. Maçın bitimiyle birlikte saha ortasına doğru yürüyen Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un burnunu sıktı. Bu müdahale sonrası Buruk kısa bir süre yerde kaldı. Mücadele sonrasında kırmızı kart gören Mourinho basın toplantısına katılmadı ve stadyumdan ayrıldı. Statta maçı izleyen 43 kişi hakkında da işlem başlatıldı. Söz konusu kişilere sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanuna muhalefet etmek suçlaması yöneltiliyor.
Değerli izleyenler, haber zamanının sonuna geldik. Gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz.